Sözlerine bakacağım <laughs> izninizle. Aslında e, burada eğlendik, güldük. Ama e, türküler hem acılarımızı anlatıyor hem de böyle e, güzel anlarımızı anlatıyor. Biraz böyle hüzünlendireceğim sizi ama e, hüzünlerin içinde de hikayelerimiz var. Hep beraber söyleyelim. Heveslik eyledim, yavru yitirdim, yitirdim. O da hayalılar boşumuş meğer, boşumuş meğer. Yavrumu dizimden ayırmam derdim, ah derdim. Kurduğum hayaller boşumuş meğer, boşumuş meğer. Adıyaman yolu yaman, vay vay yavrucağım, aman aman yavrucağım, dön gel dayanamam. Sesimi duy ver elini, kalk gidek dağlara, tütün kokan ovalara, dön gel dayanamam. Sesimi duy ver elini, kalk gidek dağlara, tütün kokan ovalara, dön gel, dön gel, dayanamam. Nemrud'un kızı yaktırdın bizi, yaktı sillesini felek misali. Yazımızı döner bizi. Siz giriyordunuz. Yaktı sillesini felek misali, anam gör bizi. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın.
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gittin.